Bunların hepsi kesilecek. Ekonomiye kazandırılabilecek en nice materyal kadar olacak. Dallar korunur, açık olduğu yerlerde bizi biraz uğraşıyoruz. Çam tamamen doğal ormanlar. Evet. Daha batı, daha ileri blok olarak ormanlarımızı çoğaltıyoruz.
Gelen ihbar üzerine yaklaşık sekiz helikopter, üç uçak ile birlikte hava desteği sağlandı. yirmi arazöz, altı su ikmal aracı, yine on dört itfaiye aracı çeşitli belediyelerimizden, dört dozer, üç kepçe, bir grader olmak üzere iki yüz personel ve on dokuz yangın gönüllüsünün çalışmalarıyla çok şükür ki yangınımız bugün sabah sekiz itibariyle kontrol altına alındı. Şu an söndürme çalışmaları da, soğutma çalışmaları da tamamlanmak üzere. Yazın başında aslında ormanlara giriş yasağıyla birlikte, ormanlık alanlara giriş yasağı da getirmekle birlikte biz her türlü uyarıyı biliyorsunuz kurumlarımız olarak yapıyoruz vatandaşlarımıza. Ancak hem iklim değişikliği hem yağışların azalması hem de bir takım ne yazık ki dikkatsizliklerden, ihmallerden dolayı bu tip üzücü hadiseler yaşanabiliyor. Buradaki yangının da bir sigara izmariti nedeniyle çıktığı değerlendiriliyor. Şu an tabii netleşmemiş durumda. Bir kişi, bir şahıs gözaltında e, ifadesi alınması için e, savcılık e, kanalıyla e, inşallah o e, soruşturma oradan yürütülecek. Ancak e, bir şekilde biz önlem alırsak tabii bunların önüne, bu tip yangınların, bu tip e, doğal e, üzücü olayların önüne e, geçmemiz mümkün. Çünkü her ne kadar yangını söndürsek de biliyorsunuz tekrar bu aynı ortamlara, aynı e, doğal varlığımıza, orman varlığımıza ulaşmamız, bölge müdürümüzle de konuştuk, kırk elli yıl en az sürecek. Burada zarar görmüş olan alanın önce toprak işlemeleri, temizlenmeleri yapılacak. Hatta burada görmüş olduğunuz yanmış olan ağaçların bile tekrar satışı ve değerlendirilmesi söz konusu olacak ve burası inşallah iki bin yirmi beşin sonbaharında en geç tekrar aynı şekilde bir bizzat dikilmiş ve inşallah sonraki yıllar için eski haline dönmüş olacak diye umuyoruz. Tekrar bir zarar ve ziyan olmadığı sürece. Eskişehir'den bölge müdürlüğümüz başta olmak üzere bize komşu şehirlerimizden destek olan Konya, Kütahya, Denizli, Isparta başta olmak üzere tüm şehirlerimizden gelen Orman Bölge Müdürlüğü ekiplerimize, diğer belediye ekiplerine, il özel idaremize ve kıymetli komşu illerimizin tüm kurumlarına, jandarmamıza ayrı ayrı ben teşekkür ediyorum özverili çalışmaları için.